Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere çıtı pıtı bir model hazırladım ve hazırladığım modele de 3 renk kullandım arkadaşlar. Bugün hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Dediğim gibi hazırladığım modeli ben bu 3 rengi tercih ettim. Çimenli, fıstık yeşiline yakın bir yeşile ve motiflerine de kırık beyaz ile açık mavi, şöyle gördüğünüz gibi bebe mavisi diyoruz. Bu 3 rengi kullandım. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Ve ben motiflerine 2 renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz. Tercih yine sizlerin. Çimeninde de yeşil kullandım arkadaşlar. Siz yeşil sevmiyorsanız çimende yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden veya zemininden renk seçimini yaparak yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi tercih sizlerin. Ve kullandığım tığım da 21 numara. Ben 21 numarayı tercih ediyorum. Sizin eliniz 20 veya 22 numaraya yatkınsa 2 numarayla da yapabilirsiniz. Değişen pek bir şey olmayacaktır arkadaşlar. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Bu arada tığlamayı da 3 zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar. Ve şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpırla devam ediyorum arkadaşlar. Hemen hemen tüm modellerimde aynı işlemi kullandım arkadaşlar ve yine aynı şekilde devam ediyorum. Öncelikle 3 tane zincir ve ardından 2 kez doladıktan sonra sıradakine giriş yapıyorum. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Üçlü trabzan yaptıktan sonra 5 tane zincir ve trabzan hemen yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Bu bölüme bir tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. Ardından 2 tane zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Ve bununla dördüncü pırpırı yapmış oldum arkadaşlar. Ben iki motifin arasına 4 tane yerleştirdim. Ve bununla dördüncüyü yaptım. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. Ve 5. Ardından iki kez doladıktan sonra sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Ve 2, 2, 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. Yeniden iki kez doladım. Aynı bölüme giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve 3 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra yeniden iki kez doladım. Aynı bölüme giriş yaptım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Toplamda 6 tane üçlü trabzan yapacağım arkadaşlar. Her birine 3 tane ve bununla 6.yı yapmış oldum.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir. Hemen modeli ters çeviriyorum. 7 tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. Ve modeli ters çevirdikten sonra ilk yaptığım üçlü trabzan tepesinden giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Modeli ön yüze çeviriyorum. Öncelikle bir tane zincir çektim ve bir kez doladıktan sonra oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum. 2 ve 2 çektim. İkili trabzan yaptıktan sonra 5 tane zincir, ikili trabzan yanından giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Ara geçişte bir tane zincir ve iki kez doladım. Pardon, bir kez doluyorum ve giriş yaptım. Önce bir, ardından 2 ve 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. Tekrardan 5 zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra ara geçişte yine bir tane zincir, iki kez doladım ve giriş yapıyorum. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Yeniden 5 zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım ve ara geçişte bir zincir, iki kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, ardından ikişer çekerek 3 dörtlü trabzan yaptım. Ve şimdi 5 zincir, trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan ara geçişte bir tane zincir ve iki kez doladım. Yine dörtlü trabzan yapacağım. Önce bir, ardından ikişer çekerek dörtlü trabzan yaptım. Ve 5 tane zincir çektikten sonra son yaptığım trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Buraya 6 tane daha sık iğne dolgusu yaparak devam edeceğim arkadaşlar. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 ve bu 6 oldu. 6 tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağlıyorum arkadaşlar. Şuraya tekrardan bakmak istiyorum. Ve sık iğne ile giriş yaptıktan sonra 11 tane zincir çekip yuvayı oluşturacağım. 4, 6, 8, 10 ve 11. Yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra 5 tane zincir çekiyorum. Ve tığlamada sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Sık iğne ile kapattıktan sonra şimdi 3 tane zincir. Ara geçişte yaptığım pırpırla devam edeceğim arkadaşlar. İki kez doladıktan sonra sıradakine giriş yapıp ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Üçlü trabzan yaptıktan sonra 5 tane zincir, trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra bu bölüme bir tane daha sık iğne dolgusu, ardından 2 tane zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Modelimizin çimeni bu şekilde devam ediyor. Ben şimdi sizlere motifini anlatacağım. Çıtı pıtı bir model arkadaşlar. Ve inşallah sizler de beğenip yaparsınız. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Çimeni bu kadar.
Şöyle hemen şöyle düzeltmek istiyorum. Bu bölmede motifini yapacağım arkadaşlar. Şimdi motif aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum. Ve oluşturduğum yuvaya giriş yapacağım. Öncelikle ipimi yuvaya sık iğne işlemiyle bağlıyorum. Sık iğne ile bağladıktan sonra öncelikle iki tane zincir, ardından şöyle bir kez doladıktan sonra yuvaya giriş yapıyorum. İpimi alıyorum, çekiyorum. Aynı uzunlukta iki tane zincirin boyutu kadar arkadaşlar. Tutarak tekrardan ipi doluyorum ve giriş yapıyorum. İlmek biriktiriyorum arkadaşlar ve 2 oldu. 3, 4, 5, 6 ve bu 7 oldu. 7 tane ilmek biriktirdikten sonra tümünü aynı şekilde kapatıyorum. Bir kere de çekip şöyle çok sıkmadan bağladım. Ve şimdi 5 tane zincir çekiyorum. Hemen şurada bir tane ipimiz var arkadaşlar. Giriş yaptım. Orası pırpıra yuva oldu arkadaşlar. Ve 5 zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yeniden 5 zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Tekrardan 5 zincir giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. 5 tane pırpır yapacağım. Her biri 5 zincirden oluşan ve bu 5. 5 tane pırpır yaptıktan sonra 2 tane zincir çekiyorum. Tekrardan yeşil iple oluşturduğum yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yapmış oldum. 2 tane daha aynı işlemle yapacağım. Ve öncelikle 2 zincir, tekrardan ipimi bir kez doladım ve yuvaya giriş yaptım. İpimi aldım. Aynı uzunlukta tutarak kapatmadım. Zinciri de aynı uzunlukta tutuyoruz. Ve bir kez doladıktan sonra tekrardan giriş yaptım ve 2 oldu. 3, 4, 5, 6 ve bu 7. 7 tane ilmeği biriktirdikten sonra şöyle şu iki parmağımla ipi tutuyorum ve tığımla da şuradan ipi aldıktan sonra tüm ilmekleri bir kere de çekip kapattım. Ve çok sıkmadan bağladıktan sonra 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir, yine aynı işlem. Şöyle şurada bir tane ipimiz var. Yuva oldu arkadaşlar. Ve sık iğne ile bağladım 5 tane zinciri. Yine 5 tane pırpır yaparak devam ediyorum.
Ve 5 tane yaptıktan sonra tekrardan 2 tane zincir <clears throat> ve aynı işlemle devam ediyorum arkadaşlar. Burada da yine 2 tane zincir çektikten sonra ipimi bir kez doladım ve yuvaya giriş yaptım. Yine ilmek biriktiriyorum. 7 tane 3 oldu. 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ilmeğin tümünü şimdi yine aynı işlemle kapatacağım. Ve çok sıkmadan bağlıyorum. Ardından 5 tane zincir ve giriş yaptım. Tekli ipin olduğu bölüme tekli ip yuva oluyor arkadaşlar. Tekrardan 5 tane zincir çekerek pırpır yaparak devam ediyorum. Ve bu 5. 5 tane pırpır yaptıktan sonra yeniden 2 tane zincir ve yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra 1 ve 2 tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Bugünkü modelimizin motif aşaması da bu kadar. Çıtı pıtı bir model arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Modelimizin yapım aşaması bu şekilde. Şöyle elimle düzeltmek istiyorum arkadaşlar. Her zaman belirttiğim gibi yine modelimiz ütüsüz. Şöyle düzeltip göstermek istiyorum. Modelimizin yapım aşaması bu kadar. Ve ben modeli hazırlarken bu renkleri tercih ettim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı desen yazma yapmak istiyorsanız desenlerden renk seçimi yapacaksınız arkadaşlar. Ve düz yazmayı da yapmak istiyorsanız renklerini kendiniz ayarlayacaksınız. Sevdiğiniz renklerle oluşturarak yine güzel bir model ve inşallah sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Çıtı pıtı bir model ve hoş duran bir model oldu. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlatımda düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.